Hukuk güvenliği hakkı çok mutlaktır. Ama öncesinde bakın ne oldu? Öcalan'la ilgili verilen kararlar hep taviz verildi. Gereği yapılmadı. Sonuç 7 yıldır kesintisiz bir şekilde süren çatışma ve savaş hali. Ve bunun Türkiye'ye maliyetinin ne olduğunu biliyor musunuz? Sadece ekonomik maliyetini bir akademisyenin Demokratik Gelişim Enstitüsü için yaptığı çalışmada son 40 yılın çatışma maliyetinin Türkiye ekonomisine dolaylı etkilerle birlikte toplam maliyeti 4,5 trilyon dolar. Eğer bu ülkenin 4,5 trilyon doları savaşa değil de sağlığa, eğitime, sosyal güvenliğe, altyapıya, insanların ihtiyaçlarına harcansaydı bambaşka bir Türkiye'de yaşıyor olacaktık bakın şu anda. Bir kişi için verdiğiniz taviz aslında o toplumun tamamına zarar veriyor. Abdullah Öcalan'la ilgili hukuksal gelişmeler bunun çok tipik bir örneğidir. Onunla başlamıştır bu tavizler. Bakın devamlı işte Kavala kararı uygulanmadı. Selahattin Demirtaş. Şimdi Demirtaş 5,5 yıldır hapiste. İmralı Adası gibi ne olduğu belli olmayan bir hapishane modelini kabul ederseniz sonradan başınıza geleceklere razı olursunuz demektir ve öyle oldu. Bakın 1999'dan 2009'a kadar statüsü bile belli olmayan bir hapishanede tutuldu Abdullah Öcalan. Tek başına. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası ve kanunlarında var mıydı böyle bir şey? Hayır, yoktu. Peki niye Türkiye demokratik kamuoyu sessiz kaldı? Siz bir yerde hukuk kurallarından taviz verirseniz bunun sonu gelmez. Ve bu böyle oldu işte bakın. Oradaki bütün evrensel hukuk kurallarına aykırı uygulamalar yaygınlaştı. O halde insanlar dürüst olmalı. Kürt sorununun varlığını kabul edeceksiniz. Kürt sorununun çözümsüzlüğü nedeniyle Abdullah Öcalan'la görüşmelerin yaptırılmadığını kabul edeceksiniz. O zaman Kürt sorununu çözmek istiyorsanız Abdullah Öcalan'ın ailesi ve avukatlarıyla görüştürülmesini siz de savunacaksınız. Türkiye'nin siyasi muhalefetinin ve toplumsal muhalefetin yani artık üç maymunları oynamaktan vazgeçmesi gerekiyor.